He sen o morluğu diyorsun. O şeyi arkadaşın annesi yeni bir elektrikli süpürge almış. Dedik deneyelim falan. Yerler ıslakmış. Ben kaydım düştüm derken sen süpürge buradan kap benim boynu. Onunla vakum gücüyle de morardı.
Ne lan? Ha ya kanka o şey ya, sabah ben de çok şaşırdım. Sen benim kedi. Pislik yok mu pislik? O abicim ben uyurken gece gel sen burayı emcükle. Allah'ım sabah bir kalktım, tövbe estağfurullah.
Ha şunu diyorsun, yok abi yok ya. Hoca bugün yeni bir tane tahta kalemi almış mor. Ya bizim kızlar doğru sürdü, bir şey yok yani.
Orası mı? Ya şey, sevgilim emdi. Evet abi. Sivrisinek falan değil abi. Sevgilim emdi. Oğlum o bir gün göreceksiniz, sevgilim olunca mosmor gezeceğim. Evet sivri. Yaz geldi arttı ya.
Ne? Alerji baba. Bu alerji buralar hep alerji oluyor. Gençken sende de mi olurdu? <laughs> Ulan. Olabilir tabi baba yani. Öp de geçsin hadi.
Ben bir tane hikayemi anlatacağım direkt. <laughs> Bir gün morarmış işte burası. Neyse annem gördü. Dedim ki kapı falan. <laughs> Bu sorunuyla annemin verdiği cevap çok iyiydi. İyi kapıymış. <laughs> Harbiden iyi geçirdi yani. <laughs>
Ne? Boynum mu morarmış? Aa, ya nasıl oldu hiç bilmiyorum. Ya herhalde sinek falan ısırdı herhalde. Hı hı.
Kızım çok sıcak, pişmiyor musun öyle ya?
Kanka yok, ben boğazlarımı üşütmüşüm. Hani çok canım yanıyor. Biraz böyle kalsın bir süre. Ben bir tuvalete gideyim. Sağ ol, sağ ol.
Ali Emre. Şey diyecektim aşkım. Senin ben ağzını sikeyim gerizekalı.
Sırf bu yüzden arkadaşım fondötenimi bitirmişti. Hani özellikle neden boynuna yaptırırsın? Görünen bir yer. Soruyoruz, hatırlamıyorum diyor. İnanmıyoruz. Bence bu tamamen erkeklik gururu. Ben kızlarlayım kafası. Git görünmeyen bir yerine yaptır yani. Ergenliğini atlatamayanlar için geçerli bence. Yazık.
<laughs> Yok, bu benim yeni tarzım. Böyle yaz aylarında kışa yönelik kombinler yapıp bir fark yaratıyorsun. Bir tarz oluyor böyle. Ondan. Yok sen hiç şey yap, dokunma hiç. Aa, yok aa. Neresi? Kapı kapan. O şey bu.
<laughs> Ya sen gerçekten soruyorsun. Cahil misin sen? Bardağı alıyorlar böyle yapışıyor <laughs> diye çekiyor. Bütün pis kanlar gidiyor ya. Dün ben onu yaptım. Yapıştırdım buraya <laughs> dedi çektim. Gitti bitti pis kan.
Ha boynuma mı? Dün gece kendimi asarken ip koptu. Ondandır.
İlk ciddi ilişkimde lise 1'deyim. Boynumda bir morarıklık. Okula gitmişim, evden kaçmışım, fark edilmemişim ve annemin o gün okula geleceği tutmuş. Bu ne? Dedi. Kapıya çarptım dedim. Baban da bana yapardı, sıkıntı yok dedi.
Ya ben dün boynumu bir yere çarpmışım diyen insan gördüm. Hayır hadi tamam olabilir belki. İhtimal vardı. Ama görüyoruz. Şurası emilmekten çürümüş yani. Ama diyor ki dün çok fena çarptım. Evet belli, bayağı kötü çarpmışsın.
Ben son 3 yıldan beri bu durumla karşı karşıya kalmıyorum.
Niye sebebini de bilmiyorum açıkçası bunun ya. Acaba niye böyle oluyor? Bilemedim ya şu an. Acaba niye böyle oldu ya? Her canlı bir gün moraracaktır.
Bana benim arkadaşım kapıya çarptım demişti. Akıl var, mantık var. Bunu nasıl kapıya çarpacağım, manyak mısın? Asıl ayıbı o işi yaparken değil, orayı kapıya çarparken yapmışsın. Bu insanın doğasına ayıp. Osturup salla, bende o göz var mı? Ben aslında hiç sormuyorum. Bir fondöten uzatıyorum. Kesin çözüm.
Şimdi hiç kimse bahane bulmasın. Madem örtmeye çalışacaksın, madem bahane üreteceksin, neden emdirdin o boynunu? Hı? Yaparken iyi de. Kimseye sordun mu? Yaparken bahane düşündün mü? Bunun için yapacağım diye. Düşünmedin. O zaman sakla.
Ya ben de dedim neden? Ne olmuş? Ne olmuş? Ha şey, tırnaklıyorum ben ya. Bir kaşıdım kaşıdım ondan oldu. Evet, keseceğim tırnak.
Afrika'ya gittik geçen sene safariye, Fuat abigil falan. Oradaki filler sıcaktan sen beni su zannet, içmeye çalış, hortumunu getir boynuma, oradan içim derken orayı morart. Ama bu da çok saçma oldu, bunu da yemezsin artık ya, bunu yememe.
Şimdi annem öyle temizlik yapıyordu. Baktı ben de duş almıyorum, pisim falan. Elinde elektrik süpürgesi, dayanamadı. Şöyle şuradan başladı. Şuralara şöyle. Başladı tozumu almaya. Bir baktım süpürgem inmiş böyle morartmış. Şimdi açıklayabilirsin. Yanlış anladım.
O mu? Bu. Şey ya şey. Sen söyle, sen söyle. Şey yaptım ben, kavga ettim geçen. Kamyon çarptı. Merdivenden yuvarlandım. Bir de köpek ısırdı. Sonra bir de meteor düştü. Görünüyor mu hala? Tamam.
Şu değil mi? Ya herkes başka bir şey zannediyor onu. Benim böyle yandan fermuarlı bir tane sivitim var. Fermuara sıkıştırdım orayı.
Yorumlara şöyle bir göz gezdirdim. Kendimin de dahil. Yani gerçekten boynun morarsa böyle bir kazara falan yani sıçtın.
Ona bahane uydurmayacaksın artık. O kadar da değil. Biz de gerizekalı değiliz yani. Onun ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Yapmayın. Ama gerçekten farklı bir şekilde olduysa...
Bunun şey versiyonu daha kötü ya. Benim gerçekten alerjim var. Krem falan kullanıyorum. Şu boynumda hani şimdi çok belli olmuyor galiba ama böyle kızarıklık var, tamam mı? Evre, Evre. Oğlum yapsam canım yanmayacak ya. Vallahi alerji lan. Tiskiniyorum.
Boyun morarmasını bilmiyorum ama arkadaşımın tam şurası şöyle emilmişti. Babasına da arkadaşımın makyaj malzemesini kullandım, alerji oldu demişti.
Arkadaşlar abartıyorsunuz. Kafamı kapıya sıkıştırdım sadece. Allah Allah. Ya hiç yapar mıyım öyle bir şey? Ne sineması? Ah. Burası yine komik olmuş.
Ne? Ha boynu diyorsun. Kuş sıçtı bu oğlum. Valla nasıl kuş? Ne demek nasıl? Oğlum hayvanlar artık ne yiyip ne içiyorsa İstanbul'un havasında suyunda bir şey var. Zehirli, toksik hep. Buraya sıçtı şöyle pat diye bir sildim. Bir baktım hayvan böyle mosmor.
Baba şu an saçmaladığının farkında mısın?
Ben bunu günde 4 defa yapmadan yapamıyorum.
Selamünaleyküm. Ha baba? İyi ya, sen ne yapıyorsun? İyi. Yok ya, boyunda bir şey yok. Morluk mu ne? Ya kavga ettik. Neden bir tek yuvarlak var? Ya çocuk Çinliymiş. Vuracağı yeri iyi biliyoruz çocuk. <laughs>
Şimdi o insanları burada izliyorsunuz ama gerçekten lisede çok favoriydi ya. Popiydin ya. Seviştim ben. Bak. Bunun bahanesi yok ya. Ne diyeceksin yani? Süpürgeyle çekti mi diyeceksin? Öyle bir şey yok. Sevişmişsin işte. Biraz ergen usulü olmuş ama olsun. Yapmışsın.
Sıçmışsın sıvamanın manası nedir yani? Gerçekçi olun. Sevgili memikledi deyin. Kaptırdı birden kendini Christian Grey zannetti deyin. Deyin yani. Çünkü karşıdaki adam bunu zaten biliyor.
Aşkım sorma ya. Bayağı ben üşüttüm ya. Soğuk algınlığı herhalde boynuma vurdu ya. Hı. Doktora gittim tabii canım. Yani 3 hafta falan böyle kalsın dedi. Doktor öyle dedi.
<laughs> Geçen arkadaşımın, kız arkadaşımın şurası morarmış. Tam sordum, dedim ki hayırdır ne oldu falan. Ütü yapmıştım da kıyafetim sıcak da giydim, buraya çarptı yandı dedi ya. <laughs> Yedik yedik.
Kanka boynuna ne oldu? Şey kanka, hani benim şey hep taktığım kolye var ya. Sen gel dün bana alerji yap. Terbiyesiz kolye. Hep takarım, ilk defa oldu. Hı hı, kesin öyle oldu. Ya vallahi kanka. Ya ha ha. Geri zekalı, madem biliyorsun niye diretiyorsun?